Evet dostlar, herkese merhabalar. Sons of the Forest bölüm beşe hepiniz hoş geldiniz. Beyler hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Bak.
Abi kafama taş atmayın bak, fazla fazla dibime
Hoş bulduk.
Ha!
gelmeyin kardeşim, yakarım bak.
Ya sabır. O, o kötüydü.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Wow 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 wow. Heh, heh.
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Şimdi geldik. Keşfimize devam ediyoruz. Avımıza devam ediyoruz. Şimdi buraya geldik. Bir tane abiyi bağlamışlar. Yavaştan ilerleyelim beyler.
Evet. Bu arada doğduğumuz yerden bir tık daha ilerledik.
Sessiz sessiz. Bayağı ilerledik oğlum.
O yaş Aa yaşıyor mu?
Evet evet yaşıyor lan adam, yaşıyor.
Ben onu normal şey zannettim.
Ya da zombi bir şey bu. Baksana bağlamışlar.
O çözülür mü?
Bağlamışlar mı?
Ha bak yaşıyor.
Hı hı.
Ha bak dellendi.
Oha, böbrek mi?
Kendimiz
Gönder biz de gidelim ağam. Biz bu cezayı ödeyemeyiz.
Senin ağa baban kim lan?
Öldürmeyin lan.
<laughs>
Dur öldürme öldürme. O ileride bir kamp var ama bir o şey yangını vardı.
Oğlum bu ne biçim bir şey.
Beyler yardım istiyorsanız istiyorsan çözelim yani acıdıysanız. Direkt
Aç lan aç
Ya ya ya.
<laughs>
lan aç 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 lan aç.
Aha.
Yamyamları çağırıyor beyler haberiniz olsun.
Yemin et.
<laughs>
Ya başlarım. Öldür öldür öldür. Diğerlerini çağırdı.
Ha bir tane de ben atayım da bitsin şu iş.
Şu kolunu da kolunu da ben alayım. Kolunu alamam.
Hadi, hadi yavaştan yavaştan devam beyler. Vallahi geliyorlar. Önümde aa bak baba nasıl geliyor.
Dur bekle bir arkadaşını fırlatacağım dur.
Oku çek çek.
<laughs>
Oğlum o çok güçlü ha herhalde.
Al. Dur dur sakin ol. Senin ağa baban kim lan? He?
Eko çık önümde.
Allah.
Oh kendime ok ben sapladım.
Aa adamı adamın gel lan.
Evet tamam. Ayaklarımızı alın.
Ulan adam ölmedi lan.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Oo.
Şaka sana.
Oha Devran'ı mal etti lan. <laughs>
Al tut tut şunu vur lan.
<laughs> Dur yakacağım ben bunu dur.
Kolunu kopardım.
Lan Kerem gördün mü? Oha bununla vuruyor.
Oğlum yarı canımı indirdi, yarı canımı.
Karısı mı lan acaba?
Lan ne karısı. <laughs> Mafya gibi
<laughs>
Dayı.
Aa bez şey bezi çıktı. Aldınız mı şuradan?
Nereden? Kardeşim.
Aynen kardeşim hemen çıkarım.
Aha kırın kırın oğlum bunları kırın.
Aa kaçıyor.
İçinden elbise melbise çıkıyor. Bez mez çıkıyor.
Aa be o harbi kırı. <laughs> Birisinde tabut var. Ceset var.
Allah'ım.
Oh temiz.
Şu kampa da bir gidelim. Kampa da bir avlayalım.
Gidiyoruz gidiyoruz. Zaten yavaştan kampa gideceğiz.
Bunlar çok önemli bu arada haberiniz olsun. Kendiniz zırh yaparsınız tek yemezsiniz yamyamlardan.
Aynen öyle.
Dur ben de ok yapayım.
Martılar toplanır.
Vallahi Eko baba
E, kim o şey yaptı? Keçi koydu.
hayvanı o biçim ettim. O lan hayvanın içinden bir tane daha çıktı gitti lan. Et toplayak. Et oğlum avcıyız biz Devran.
Yani.
Ben kampa doğru ilerliyorum.
Niye gece oluyor lan yine?
Gece olmuyor ya, şu an gayet aydınlık, güneş tepede.
He, bulutlandı mı?
Kardeşim sen sakin oluyorsun.
Oo, orası çok kalabalık beyler.
Evet.
Silah çeksek mi?
Kaç merminiz var?
Kardeşim.
Merminiz var mı bol?
Kardeşim. İlkten sen sakin oluyorsun, bana bırakıyorsun. Bak şimdi bak hepsine hemen birazdan şov yapıyorum. İzle.
<laughs> İzliyorum, bekle bekle Kerem.
Tamam hadi.
Bekle, güzel bir yere gideyim de izleyeyim.
Bekle ama ama önce bekle, ben bir şunları bir giyeyim, tamam mı?
Heh. Oğlum orada ayı gibi bir şey var. Oğlum hayvan gibi.
Yemin ederim harbi çok büyük bir şey var lan.
Gelin.
dört beş kişiler.
Kerem.
Ben size aldım.
Oh no. Oh Oy, yatırdın mı bunu? No no. No no. O mermi.
Ya. Kaçıyor.
Oğlum bu kırmızı ölmemiş lan. Ah, şimdi kafasına bir tane geçirdim.
Verdim elektriği. Amına koyayım.
Kafasına kafasına okları atıyorum.
Verdim elektriği buna da.
Oo, gözüne attım.
Tamam vurdum kafasına. Oha.
Beyler artık biz artık biz yamyamız bu arada, onlar değil.
Vallahi gerçek yamyam kim? Şimdi gelsin görsünler.
Toplayın beyler. Radyoyu da alın.
Burası bizim mahalle, anladın mı?
Yaptılar
Burası bizim mahalle.
Oklar var. Okları
Aa, elbise şey, daha fazla elbise alamıyorum.
bir şey üretin de alın. Teknede ne var? İp var.
Alamazsın. Yani çünkü
Devran şu radyoyu
İpi alamıyor mu?
envanterin dolmuş.
kapatsana, arkamdaki radyoyu.
Tamam. Onu ben kapatacağım. Halledeceğim. Hiç merak etme.
Devran kır direkt.
Öyle yapacağım zaten. <laughs>
Tamam kırdım ben.
<laughs>
İçinde anakartı falan da bomba yapacağız bu arada, haberin olsun.
Aa, anakart anakart alabiliyor muyuz içinden? Harbi. Doğru, aldım ben de.
Sen, sen anakartı almamıza değil bomba yapmamıza şaşırmadın mı?
Allah'ım yarabbim Devran.
<laughs> Mister Devran.
Mister Profesör bu sporu yapıyor. Oğlum bunlar ne ayakmış burada böyle lan?
Ee, etler metler var.
Oha.
Şunları alsak. Ama geri alalım.
Bunlar bayağı acayip bir ekipmiş ha beyler.
Tabii onlar da var ya onları.
Biraz da et topluyorum.
Bıçak var.
Ben yanıma bayağı malzeme topluyorum vallahi, haberiniz olsun.
Bıçağı alsam. Ben de. Ben de. Etmet aldım.
Kabile reisini
Şu an benim zırhım. Şu an benim zırhım full.
Ha. Aa, şey yiyebiliyoruz lan. Onu yedim.
<laughs> yiyebiliyormuşuz. <laughs> Yarım saattir biz ne yiyoruz ki Devran?
Vallahi ne bileyim. Buradan aldım.
Tente de var. Ha, tente bende fazlaymış.
Tente bende de var fazla.
Biri daha geldi. Ya da bırak gitsin.
Tamam o karı o, o- ona salın sen o karı.
Git. Gidiyorsa gitsin.
Ha bu mu lan? Sen, ama baban kim lan senin?
Leaf armor. Tamam.
Ampul var, ampul. Ampulü alın. Amp ampul aldım beyler, burada ampul var ha.
Öldür şunu Devran. Kes kafasını. Tamam. Dur yakalım bir de bunları ya, bekle. Kemik kemik.
Ben kendime bir zırh yaptım galiba.
Hı hı.
İyi. Ben şu ipleri kullanacağım burada. Ee, ne yapabiliriz iplerle? Çünkü
Ben de zaten ona bakıyorum ya.
el yapımı sopa, kemik zırhı, kemik zırhı yapabiliyormuşuz ama kemiğimiz yok. Tamir aleti diyor. Bir de sopa mı istiyorsun sen?
Hmm.
Evet, bir tamir aleti yapıyorum. Hani işimize belki yarar diye. Evim evi tamir ederiz.
Aynen ben yaptım, ben de yaptım. Bende de var. Konserve monserve bir şey buldum. Oğlum ipleri alamıyorum daha fazla ya.
Yapışkan bomba, yaprak. Bir N'ye M'ye basıyorum. Bir haritaya da bakayım bir ne var ne yok.
Bizim önceden işaretlediğimiz mağaralar arkada bak duruyor.
Aa, yaratık var bir tane. Gördüm.
Onu boş ver, gel. Gel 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 gel.
Gelirse indiririz.
Gel abi gel abi gel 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 gel. Kaçak abi. Biz ne yapıyoruz bunlarla?
Dererim, dererim. Aha, burada bir şeyler mi var? Bence var.
Evet. Gibi gibi.
Mızrak mı, ok mu? Mızrak herhalde.
Mızrak da iyidir, alın abi.
Ben alıyorum zaten.
Aa, taş mı lan bu?
Evet.
Taş. Eko'nun kafasına bir tane fırlat.
Tamam gelin ormana gidelim bakalım.
kırk beşe de mızrağı koyacağım ben.
<laughs>
Bir de ben size şöyle bir şey söyleyeyim mızrakla alakalı. Mızrak hızlıdır ama saldırısı yavaştır bu arada.
Evet.
E, pardon hızlıdır pardon.
Hasarı mı? Hasarı mı?
Hasarı hasarı güçsüzdür ama baltada şeydir yani. Güç fazladır ama
Mızrak ama daha ko- şey savunma yapamıyor ya. Mızrakla savunma yapamıyoruz.
ona vur kaç yapacaksın. Mızrağın amacı vur kaç, bir de kafasından vuracaksın.
Ama grafiklere gerçekten aşık oldum. Oyunu yapan gerçekten ya.
Grafikler harika anasını satayım.
Tam bir tam bir Survivor oyunu yani. Bu meyveleri yiyebiliyor muyum?
Yalnız Kerem ben şunu fark ettim.
Hı.
Ben şimdi oyunu al, e, çekiyorum ya, kaydediyorum abi, atıyorum. E, benim mesela monitörümde her yer apaydınlık, e, tertemiz, capcanlı. Ben bunu YouTube'a attığımda abi kapkaranlık gözüküyor her yer.
O e, bu arada bu şeyden dolayı olabilir.
Kayıtta.
Hmm, yok kayıtla ilgili değil de.
Yok yok, kayıtla alakası yok. Benim diğer oyunlarımda da aynı şeyler oluyor. Mesela ben özel çö- çözünürlük yapıyorum ya, monitöre özel şeyler yapıyorum. Renk ayarlarıdır, şudur budur ayarlıyorum. Onlardan dolayı arkadaşlar bende çok daha canlı gözüküyor ama maalesef bunu size aktaramıyorum. Yani kayıt programı bunu almıyor.
Aha, kokarca mı?
Ona bara bakarız ya. Bize
Ona aynen bir bakalım.
Yok yok onu biliyorum zaten.
birkaç tane
O, o şeyle alakalı maalesef. Yani ekran kartı ayarlarıyla vesaireyle alakalı o değiştirilemiyor. Mesela
Beyler şurada bir işaret var. Şuraya doğru gelin benimle birlikte. Yanıp sönen bak neye basın.
geliyorum.
Hani telefonda gözükecek size de. Gördünüz mü?
Evet gördüm.
Oraya doğru bir gidelim. Bir keşfedek oraya da bir bakalım.
Tam önümüzde zaten.
bakalım.
Oğlum ben önden gidin lan. <laughs> Beni gene yemeyin.
Önden git Devran.
Devam et Devran.
Yakınlaştık lan. Evet.
Bir şey olmaz ya.
Aa, araba.
Dikkat edin oğlum.
Hı hı.
Akü mü alabiliyoruz gene?
Gel gel.
Ana oğlum
Atlayın. Top
Aa,
binelim lan.
kapı.
binebiliyor.
Top kapı.
Akümüz vardı.
Top. Top kapı. Top kapı.
Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı hemen. Topkapı, Topkapı, Topkapı hemen, Topkapı, Topkapı.
Top kapı gelin.
Binemiyorum. Dur üstüne çıkayım.
Ben bindim. Ben bindim. Yo, arkaya binebiliyorsun.
Ana.
Oğlum deviriyor.
Arkaya binebiliyorsun.
<laughs> Devriliyor, dur dur dur.
<laughs>
Dur oğlum dur.
Oha.
Oo dur gel biraz öne doğru gelsene, ışığa doğru.
Dur dur ben ineyim, ben ineyim, ben ineyim.
Yok yok inme inme, ışığa doğru gel.
Aşağı doğru.
Heh şunun fotoğrafını alacağım ya.
Arkaya oturabiliyorsun bu arada.
Oo.
Oğlum haritanın içinde görüyorsun.
Var var evet evet.
Vay oturursun. Bak şarkı açıyorum size.
Abi şarkı açma kardeşim. Hadi ben arkaya oturacağım, beni bir yolculuğa çıkar kardeşim ya.
Nereye gidiyor?
Ha? Ha?
Top kapı. Beyler haberiniz olsun, direkt sarı yerden geçiyorum ha. Oradan geçmiyorum. <laughs>
<laughs> Abi Haliç'e gidecektim ya, yanlış yere mi bindim?
Oğlum bu ne? Aküsü, aa, aküsü full herhalde. Burada enerji gözüküyor.
Yok yok.
Sesi on
Yok yok.
Akü bende.
numaraymış. Akü bizde de var oğlum. Oğlum bu çok
Vallahi var ya.
Aynen bir tane var bende.
iyi oldu lan Kerem.
Çok çok, çok ballısınız bu arada.
Oğlum oyunu oyunu buraya eklediklerini bilmiyorum.
Ha. Direkt aküsü full.
Aküsü full geldi.
Çok ballısınız. Normalde ben aküsü yok şey ballısınız bu arada. Çok değil dedim de.
Sol tarafta da bir şey varmış gibi gözüküyor. Haritayı burada çok güzel net görebiliyorum. Çok süper.
Evet. Evet de belli.
Yol da var oğlum, baksana şunun güzelliğine.
Ama burada
Ben haritaya bakayım bakayım farklı bir şey var mı göreceğimiz. Ha bakamıyorum şeydeyken. Ha arkamdan şey koşuyorlar.
ben burada görebiliyorum. <laughs> Yaratık mı? Ben arkaya bakıyorum.
Tavşan. Tavşan.
Ama
Yol bizi nereye götürüyor bu arada?
Ananı avradını.
O adam var, adam var. Bas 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 bas, hiç uğraşma.
Nerede?
Önümüzde görmüyor. <laughs> Ezme lan. <laughs> Çimenlere girme, çimenlere girme.
Çimenlere girme oğlum.
<laughs>
Yavaş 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 yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Yapma lan, aracı devirmeyin lan. Aa inin inin inin. Bura onların şeyi.
Ne oldu?
Neyin? Aa, aracı burada bırak.
Aracın anası ağladı vallahi Kerem.
Kerem çık oradan.
Yok yok bir şey olmaz lan arabaya.
Düz çık oradan. Düz çık oradan. Buradan çık bak. Geldiğim yer var ya şöyle.
Bir şey olmaz araba.
Aa gelin gelin gelin, kıyafet buldum. Gelin lan koşun koşun.
Gel aşağıya. Kafasına.
Dur bekle ben şu arabaya bineyim. Bak aşağı kayıyor bu araba. Bunu yukarı çıkarmam lazım.
Tamam. Oo kumaş kumaş çok iyi.
Evet kumaş şey. Ne istesen var profesör.
İplik miplik mantar çok güzel. Mantarı yedim mi? Evet.
Deri şey var ya, o senin dediğin. Onlardan da çıktı.
Aa, deri torbası çok güzel.
Evet.
O güzel, onu alın bu arada. Çok güzel şeyler çıkıyor ondan.
Dikkatli olun. Sesler gel evet geliyorlar, geliyor geliyor geliyor. Al.
Beyler birazcık yardıma ne dersiniz? <laughs>
Geleyim hemen.
Al.
Mızrakla en kolay yol.
Sok sok mızrağı sok. Sok mızrağı.
<laughs> Sakin olun oğlum, sakin olun.
<chuckles> Parçalayın.
Çok iyiyiz ya. Muhteşem.
Şu an onlara bir şey bıraktık. Bu ne biliyor musun? Bak bu mızrağı soktum buraya. Bu artık burası bizim mahalle.
Oo, artık bura bizim mahalle, gel. Hadi gidelim.
Deri
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle. Giovanni!
torbası toplandı. Tamam.
Vallahi biz oğlum
Aracı yukarı çıkarmışsın, iyi tamam.
oğlum sözde bir şey değil mi? Biz yamyamız ha.
Evet.
Onlar değil.
Oğlum zaten gerçek yamyam sensin.
<chuckles>
Baksana kafasını koparıp bırakmışsın şuraya.
Eko öne sen otur
<chuckles>
Hayır hayır hayır, ben arkaya oturacağım.
istiyorsan bir.
Böyle daha güzel olur Devran.
Dur lan dur dur.
<laughs> Vallahi.
Bir dakika, arkadaki mızrağı kim bıraktı orada? Ve şu mızrağı ver bakayım.
Devran.
Yok ben bırakmadım.
Abi bir tasarruf ya, tasarruf.
Kardeşim.
Hakan
Uf. Oğlum on numara olmuş yemin ederim.
Bak sağdan yukarıda doğru çıkıyor. Yukarı doğru çıkarız en kötü.
Hı hı.
Akışı hızlı bitiyor mu? Bitmiyor herhalde. Aynen.
Hı.
Aa, sağda yol var mesela Kerem.
Sağdan mı gidelim beyler? Bir yol verin. Sarıyer sağdan gidin.
Yukarıda yukarıda yol var. Yukarı doğru. Ha, yukarı doğru çıkıyor. Buradan gidelim.
Yukarı gitmeyin oğlum. Yukarıya niye gidiyoruz ya daha?
Bilmiyorum ki, Devran dedi gidelim diye.
Ben de ben geç.
Daha Devran'ın dediğini boş ver. Yukarıya gitmeyin. Ev tarafına doğru gidelim.
Tamam gel.
Ev, ev tarafı nerede kalıyor?
Soldan bir... Gerçi ev tarafı da nerede kalıyor biz de ben, ben de bilmiyorum da.
Yukarıda kalıyor. Değil mi? Nerede?
Haritadan bakmamız lazım ama sağdan gitmemiz lazım bence.
Gel gel gidelim.
Kerem çok basıyorsun gaza. <chuckles>
Böyle <chuckles> şeyler var ya, Brezilyalara dağda sürüyor arabayı. Bir yanlışlıkla ölüyorlar.
<laughs> Cross mu?
Aynen öyle.
Cross neydi adı?
Öyle bir şeydi.
A T V, A T V ile sürüyorlar.
Yok A T V değil, arabayla sürüyorlar da bir yanlışında direkt köprüyü boğuluyorlar böyle.
<laughs>
<chuckles>
Oğlum.
Ama bizim, biz bunu kendi evimize doğru götüremeyiz. Bunu, bunu bir yerde
Şey yapma.
Tamam işte en yakın yere götüreceğiz.
Oğlum bu araba bu sağlam bu arada. Bunu şey yapmayın, bu araba sağlam.
Baya güzelmiş oğlum lan, böyle bir şeyin olduğunu ben bilmiyordum.
benim taşıyor mu arkamızdan?
on numara.
Ben de bilmiyorum. İlk defa gördüm. Dedim bir işaret var.
Ben ne zaman bulacağız dedim de bunu bulduk anamına koyayım.
Demek ki bölgelerin bir be-, belirli konumlarında var. İ dört kişi binmesi de çok iyi.
Aynen harika hatta oğlum, ne iyisi.
O zaman şöyle yapalım, bekle. Şöyle bir geri gidelim, soldan gidelim, buradan gidelim. Şöyle yapalım. Bir ara eve de böyle gideriz. Yolumuzu buluruz.
Gideriz gideriz, her şeyin yolunu buluruz.
Kayalara bak bak. Drift atabiliyor mu?
Bu kayalar da o bak burası biraz daha boş alan.
Drift at.
<laughs> Devri boş ver kardeşim, bir evimize gidelim.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<chuckles>
Ben ehliyeti aldım.
Orman orman turuna çıkmışım abi. Oh.
Recep İvedik filminde vardı ya böyle.
Safari gezisindeyim. Safari safari.
Ha, safari aynen. Sağ tarafımızda yaratıkların
Konya
Oo.
gördüğü üzere evleri mevcuttur. Sol tarafımızda ise sahil yolunu görmemizi görmekteyiz.
Lütfen e, shut the fuck up.
şu Shut the fuck up.
mister Professor.
Şunun ağzını, şunun ağzını batlı. Hatta dur şunu yamyam kabilesine bırakalım.
<laughs> Şunu şurada atıp gidemiyor muyuz harbiden?
<laughs>
Aha.
Yok mu elini bağlayıp atma yok mu Kerem?
Ne yazık ki.
<laughs>
Ama biz onu sakat ama biz onu sakat bırakırız, öyle bırakırız yani.
Harbiden. Aha Ceylan.
O yok, ben doğaya karşı değilim kardeşim. Doğa doğa
Kardeşim bırak hayvanlar yaşasın ya. Değil mi Devran?
Bir şey diyeyim mi?
Yani.
İnsanları öldürürken sıkıntı yok.
Yani.
<laughs>
<laughs> Aa, sol tarafımıza drop gibi bir şey var beyler, kırmızı.
<laughs>
Dur inin bakayım.
Gel gidelim bebeğim.
Oha, o ne öyle?
Nerede?
Gördünüz mü?
Gel gel.
Sol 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 sol.
Biliyorum gördüm ben.
Dur lan ben indim.
Ananı sikim.
Aa hayvanı vurdunuz lan.
Oha.
Vallahi ezdin onu.
Ez
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
ez ezdik bunu, dur.
Sıkıntı yok. Hemen gelin etinizi alın.
Bu ne? Radyo, radyasyonla. Oha. Bu ne?
Gelin gelin, burası güzel mi? Gelin gelin burada gelin.
Oha, biri yardım istiyor.
Deri alın oğlum, gelin deri alın deri. Ay oğlum bu direkt yiyor. Geri zekalı herif yeme.
Adam öldü. Niye?
Ada acaba neden öldü?
Ne oldu?
Aç şunları. Aç aç. Oo, C dört bomba falan alın alın bunları, burada güzel.
Geldim beyler. Oo, kamp mı yapıyorsunuz lan burada?
C dört bomba var.
Oğlum C dört bomba mermi var. İyi.
Havai fişekler alın alın bunu.
Suyunuzu için, suyunuzu için.
Havai fişekler var, alın beyler.
Alın burada da her şeyi alın, her şeyi bırakmayın, ne varsa yam yam.
Oğlum el bombası buldum.
Aa burada o bant var beyler, bak bant alabilirsiniz. Çok iyi olur bant için.
Merak etme. Su isteyen varsa içsin beyler su.
Kumaş yok gene ya.
Oo, oğlum her şey var lan. Kur'an çarpsın.
E
Mükemmel bir yer.
Su, su, su içebilirim. Adam burada meşale sallıyordu.
Adam ölmüş Devran, neden acaba? Devran diyor ki neden öldü?
Yok az önce meşale sallıyordu. Şimdi bak meşale gitti. Lan bir baktım kırmızı mırmızı bir şeyler çıkıyor.
Bak şunlar.
Aha. O ne lan?
Yüksek patlayıcı var diyor ama.
Aynen al al. Dur, yüksek patlayıcıları al al Devran, al alabiliyorsan al.
Nerede? Ben de buradakilerin hepsini aldım. Aa mermiler mi onlar?
Bende full.
Aa yok, bende bu kadar dolu, bende de.
Şimdi C dört tuğla bekle bakayım, C dört tuğla.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ama harbi bak bu silahları bu
Haritayı da açayım. Neredeyiz onu da göstereyim.
Devre kardı.
silahları biz bu silahları biz kullanıyoruz da bak çok önemli şeylerde lazım olacak abi.
Evet işte ben de zaten o yüzden silah kullanmıyorum ki. Zaten silah alamadım.
Tel var mı aranızda?
Ke- Kerem buradan gideriz.
Beyler biz bu yoldan bu yoldan bu yoldan devam edersek yolun sonu bitiyormuş bu arada.
Getir getir aracı getir.
Gör Aa kadın kadın gene geziyor etrafta.
Bir dakika, tel lazım. C dört tuğla. Nereye gittiniz? Araba nerede? Ha orada.
Araba burada da e, bu yolun sonu bitiyor beyler bu arada.
Aa o kadın geldi ha. O üç ayaklı kadın geldi.
Oğlum biz bu ceylanı öldürmüşüz, bari etini alalım.
Saldırmıyor değil mi?
Yok saldırmıyorum.
Yo yo saldırmıyor.
Karıyı karıyı
Aa elinde bir şey var.
bırak bırak, iletişime geçmek istiyordur. Bakayım anlarım ben şimdi o karının ne istediğini.
Şimdi mi geçmek?
Evet evet.
Ciddi misin?
Kur'an çarpsın bak.
Aa oturdu.
Oturdu.
Meditasyon yapıyor.
Tamam rahat bir şey yapmayın bu arada. Bekleyin, arkadaş oldu.
Saldırmayın lan, bela olmasın sonra başımıza. Hadi gelin gelin Devran. Çekin gelin.
Ayağını ayağını.
Yani ben size şöyle bir şey söyleyeyim. O kıza bir şey yaparsanız oyun hikayesi her an değişebilir. Ben size onu söyleyeyim ya.
Oo.
Yapmayın.
Ama ileride yol bitiyor beyler. Yukarı diğer yoldan gitsek daha iyi olur bence.
Karıyı ezmemeye gitmeyin diyorum.
E tamam diğer yoldan gidelim hadi.
Oğlum karaya gider ya.
Kerem bekle ben geleyim.
Bize, bize diyorsun da. O zaman geriye gitmemiz lazım.
Oğlum sen oğlum sen oğlum sen nereye karıyı ezmemeye baktın?
Geriye gitmemiz.
Sen az önce ilk bölümde karıyı öldürmek istiyordun.
Ya ya baba ne dedin? Bana dokun.
<laughs>
Oğlum buradan değil, buradan değil. Geri geri Kerem. Bekle.
Tamam gel. Gel seni alacağız yavrum, arkaya geç.
Atla lan atla atla.
Dur.
Girdin mi?
Yok giremedim. Hareket.
Vurma evladım, bineceğim, vurmayacağım.
Arkadan bir ordu mu geliyordu? Gelme. Ah!
Ne oluyor lan?
Arkadan geliyor.
Ya bunlar eğitilmezdir ya.
Ordu geliyor.
Bunlar katiyen eğitilmezdir.
Bu mu oldu?
Bana da bir el atarsanız çok sevinirim. Kanka az önce bir koşuyordu. Arkadan sisleyemedim tabi.
<laughs> Fark ettim, fark ettim.
Ha ablaya da saldırıyor. Kadını düşürdü.
Dur saldırıyorum sana.
Değil misin?
Vallahi.
Oğlum.
Beni de düşürüyor galiba.
Lan onu bırak ben.
Baya iyi saldırıyor yalnız.
Oo, bana bir tane daha koydu. Çok
Arkama gelmiş oğlum. iki üç kişi öldüm ben düştüm Kerem.
Ben de düştüm.
Dur bekle.
Ben de.
Senin ağ baban kim lan? Hı?
Silah milah bir şeyler yap Kerem.
Bekle bekle bekle. Senin ağzını sıçarım lan, gel buraya. Senin
Bu arada bir hızlı düşüyoruz ha Kerem. Çok hızlı düşüyoruz.
fark ettim ben.
Hele ben. Ben öldüm öleceğim şu an.
Verdim elektriği.
Ben öldüm Kerem. Acil.
Ben size dedim bak, zırhım beni korudu, tek atamadı bana mesela ben giydim.
Ben de zırhlıydım ama bana üç dört tane vurdu.
Kemik zırhı.
Ölmedi lan adam bir türlü.
Şimdi
Canım çok az. Bir antibiyotik içeceğim. Ye.
beyler bu kullanın bu arada, bak bu çok güzel bak, yok direkt adamı bayıltıyor. Sol klik bence.
Oğlum elli tane antibiyotik bulmuştum.
Aa bir tane daha vurdu bana.
Adam
Allah'ım.
senin o amına kodum gel buraya. Bak bak nasıl kaçıyor bak, götten bacaklı.
Craft'tayken ya.
Kalk Devran. Kalk buradan gidelim hadi gidelim gidelim Kerem.
Canım. Atla arabadan. Vallahi daha dayanamıyor abi.
Gidelim hadi. Safari turu bitmiştir beyler.
Taksi lazımdır abi.
<laughs> Beyler safari turu bitmiştir.
Kerem gel Kerem.
Geliyorsunuz mu?
<laughs> Bence de. Kerem gel hadi.
Bak bak nasıl bak bak nasıl sürünüyor. Amına kodum dur ben bunu bir
<laughs> Ne yapmaya gittin Kerem, seni orada bırakacağım ha.
Hadi Allah'a emanet beyler.
Kadın yaşıyor.
Dur lan durun durun.
Ha, geliyor koş. Oğlum sana bir şey mi? Bir bindim arkadan bir baktım beş altı kişi üstüme <laughs> doğru koşuyor. Kadın da koşuyor şimdi üstüme doğru da kadın koşsun be.
<laughs> Devran dikkat et kendine Devran.
Lan lan.
<laughs>
Geldim babu.
Bin Kerem bin hadi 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 Devran.
Ha, bindim bindim.
Beyler
Ben de bindim hadi.
Şimdi sağdan sağdan geldik, solda gideceğiz herhalde.
yaratık
Evet.
Enerjimiz tamam var.
tavşan.
Yavaş yavaş Kerem acele etme.
Aynen. Çok da etrafımızda ne var ne yok ben bakıyorum böyle gidiyor da.
Aynen bakın bakın vallahi bizi patates ederler.
Bak yaratık çok gelirse biraz hızlanabilirsin bu arada. Bir tık hızlanabilirsin.
Oğlum ezeriz Allah.
Önümüzde köprü, dur dur köprü mü var su mu var?
Su var. Evet. Burası yol kapalı.
Devam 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 devam.
Sen rahat ol. Sen rahat ol. Ben oyunu biliyorum. Sen telaş yapma.
Telaş yapma dedim mi Devran? Senin gibi acemiler oynamıyor. Telaş yapma.
Buradan sağ yapıyoruz.
Allah Allah. Amına koyayım. <laughs> Yapıyor.
Ya. Daha neler. Vallahi yukarı çıkıyoruz işte.
Engebeli bir yol var önümüzde herhalde.
Bizim o alana doğru geldik ama ha bak.
<laughs> Rakuna bak.
Evet. Keşif mi yapalım tekrardan geri dönebiliriz biz artık.
Ev ev tarafına doğru gidelim Kerem.
Kanka biz keşif yapıyoruz ya.
Ev tarafına doğru gidelim. Yeter artık.
Tamam. Tamam canım, bu kadar keşif yeter diyor.
Ha, bu kadar yeter yeter. Bu kadar keşif yeter.
Daha yok.
Biraz evde takılak.
Evet. Ha.
Ondan sonra yine keyif, keşfimizi yaparız. Gece oldu çünkü.
Hemen. Tamam o zaman şöyle yapalım.
Önümüz, önümüz nehir ha. Önümüz nehir. Kerem bak suya atlıyorsun ha.
En yakın.
Soldan gitmen gerekiyor Kerem.
Oğlum bebeğim dur.
Soldan nehirden geçeceksin. Aynen.
Ya öyle yapacağım da şimdi bir, bir şeye bakıyorum acaba.
Bak sol yol burada burada. Yol burada. Heh.
Aha az daha
Sola dön.
Ama düşebiliriz.
gidersen suya git.
Ama düşebiliriz buradan. Dur, diğer köprüden gideceğiz yani diğer adım. Bize, bizim eve daha yakın diğeri ama. Buradan geçmemiz lazım.
Tamam. Bir beklesene beklesene.
Allah'tan ışık var ha.
Dursana. Dursana. Devran yer değiştirek.
Gel.
Gel gel gel, ben bir önü göreyim. Çünkü arka taraf artık gözükmemeye başladı. Hadi. Heh. Oo, bura güzelmiş ha.
Bak birileri koşarsa, <laughs> birileri koşarsa bas. Abi bas.
Basarız da burası sıkıntı ya.
Kerem dur. Ama yol buradan gözüküyor. Sağlı yukarıdan diyor.
Sağlı yukarıdan da birazcık daha aşağı gidelim, oradan gidelim. Çünkü o yolda araba kalır buradan. Sıkıntıya girer.
Tamam yavaş ilerle yavaş ilerle. Hiç acele etme. Yavaş gidebiliyor musun yoksa?
Merak Ya gidebiliyorum ama ben bilerek aksiyon seviyorum ben.
Bak
Hadi tamam hadi
<laughs>
elektrik aksiyon gibi.
aksiyon yarat abi. Aksiyon yarat. Hepimizi öldür.
Ben canım az zaten gene tek vuruşta ölürüm. Haberin olsun.
Ya ama buradan yol yok Kerem.
Aksiyon şuradan dö- döneceğiz sol taraftan, o yüzden yok. Sol taraftan döneceğiz.
Geri gideceğiz Kerem.
Oğlum dönme dönme. Hayır hayır dönme. Çok yolumuz uzar.
Ya altımızda bu var. Gideriz aslında hemen.
Tamam sen bilirsin abi.
Yani bu var.
Sen eğer biliyorsan yolu ben biliyorum diyorsan tamamen kaybetme bizi.
Oğlum artık çok karanlık oldu. Var ya.
Evet çok karanlık oldu.
Hı hı.
El feneri falan da bulmamız lazım abi bizim geceleri.
El feneri yok muydu lan? Biz el feneri bulamamış mıydık?
Vardır var.
Ben şimdi şeyde bakamıyorum bu arabadayken.
Şimdi bakıyoruz. Biz zaten arkadan geldik, geri soldan gideceğiz oraya gidince.
Tamam soldan gidelim.
He. İyi bak abi, bunu da bulmamız çok iyi oldu. Bir tane de akümüz var. İyi. Akü çala çala böyle.
Hı. Tabii canım.
Sol.
Ormanda da ormanda da gideceğiz.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun canım benim?
Canım canım düz gidiyorum. Bak yol buraya gösteriyor. Bak yola.
O yol var ya, yol aynen ben de görüyorum şu an yolu.
Hı hı.
Hayır yol bir tık soldan gösteriyor.
Yol buraya gösteriyor.
Bak şu an bak şu an geldik, bak tam yoldayız, anladın? Ormandayız şu an.
E hadi Allah bismillah.
Bak şu an, şu an yoldayız.
Bence biz geldiğimiz yere geri gidiyoruz. Evet, geldiğimiz yere geri gidiyoruz Kerem.
Evet işte tamam, eve gideceğiz işte orada.
Oğlum evi bizim arka tarafta kaldı. Yolun diğer tarafındaydı ev.
Tamam. Tamam okyanus var oradan nasıl geçeceğiz hocam? İşte buraya gidiyoruz bize.
Ne okuyorsunuz lan, ne anlatıyorsunuz?
Ya deniz vardı ya oradan. Sola geçemiyoruz ya. O yüzden buradan geçeceğiz. Bak sola gidiyor buradan da.
Oğlum nasıl yok ya? Sen dümdüz aşağı insene, aşağı. Dümdüz aşağı bir şekilde in. Sağa gir, sağa gir. Aynen sağa gir abi, gir gir gir. Sağdan aşağı bizi götür. Kerem. Heh, yavaş yavaş. Bırak yavaş yavaş gitsin. Ulan uçurum olmasın.
Emin misin bak?
Uçurum bu.
E, sen bana sal en iyisi, boş ver. Ben soldan gideyim orada bir. Sen bana sal. Çünkü öyle yaparsak
Bizim kıyıya inmemiz lazım ya. Bir şeyler yapabilmek için. Ama buradan da aşağıya yol yok gibi duruyor ama.
böyle böyle bu map'te gözükecek birden haritada.
Ha, bak buradan artık yukarı çıkıyor.
Bak solda gözüküyor bak map'te artık. Bak mağara, bak işaretlediğimiz mağara mesela. Bak orada sağda gözüküyor benim işaret. Bak direkt oraya gidiyoruz.
Evet ama uzak.
Ama canım oradan arabayı da feda edemeyiz. Arabayı bulmuşuz yani.
Tabii zaten arabayı feda etmeyeceğiz ya. Araba artık bizim.
Zaten bir yer arabayla bir yere kadar gidebiliriz. Çünkü evin tam oraya kadar gidemeyiz, imkanı yok.
Ya da biz ne yapalım biliyor musun? Dağ mı bakayım ilerisi? Bir dağ değilse hemen şuradan bir gidelim ya. Şöyle kısa yoldan.
Da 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 da.
Golf arabasını kim akıl etti de koydu bu oyuna?
<laughs>
Vallahi onu gideceğim adamla konuşacağım. Ben de değil. Adam adamın
Valla adamla konuşursam derim kardeşim yaptığınız oyuna helal olsun.
Allah.
sıkıntı yok.
Çok
Vallahi güzel yapmışlar.
Sıkıntı yok.
Ve üçü de dört gözle bekliyorum. Gerçekten üçte çok enteresan bir şey olacak herhalde de.
Enteresan şeyler göstereyim mi?
Bakalım.
Biz eve giderken ansızın bir yamyam bağırdı. on beş kişi geldi eve. Ben, ben
Vallahi gelir ha, yemin ederim problem çıkar.
ama bir de burada değil yani, bunda değil.
<laughs> Aha. Ama çanların sesi geliyor. Önüm arkam var ya kapkaranlık yani.
Evet. Ne yapalım biliyor musun?
Öyle böyle değil.
Bence burada artık park edelim. Aha müzik çalmaya başladı.
Dur.
Sen mi çaldın?
Aha müzik çal.
Ya bilmiyorum ben giriyordum.
Korkutma bak.
Abi olmaz
<laughs>
<laughs> Bak sola gideceğiz buradan da.
bak.
Bak açın bir de.
Allah vallahi buraya kampa benziyor.
Ay yukarı doğru çıkıyor.
Durma burada, durma.
Burada adamı severler. Beyler burada adam atma tuşu var, haberiniz olsun. Biliyor muydun bu Golf'te? Adam atma tuşu var.
Yok yok sakın ha, sakın ha.
Yemin et.
<laughs>
Sakın.
Devran.
At devranı gitsin abi, ağırlık yapıyor. Görmüyor musun? Araç tırmanamıyor.
Yok yok. Yok şaka şaka.
Arkamdan bakayım bir şey koşmuyor herhalde. Ay.
Yok şaka yapıyorum. Yok öyle tabii ki de canım. Bak evimize gidiyoruz. Bak dümdüz buradan.
Baba açım. <laughs> Uykum yok ama
Vallahi hepsi bende de var. Ne yapalım biliyor musun Kerem? Şöyle düzgün bir yere park et baba. Biz bir uyumaya çalışalım.
Tamam.
İnin inin.
Gel. İn.
Araç ama iner öyle.
Basıyorum kampta.
Aracı sola bırakman lazım.
Yok yok inmez böyle.
Heh, ben ışığı açtım. Bir kamp ateşi yakın buraya. Bir tenteyi açalım e, Kerem. Kayıt alalım burada.
Aynen.
Tamamdır. Bekle. Düzgün bir alana.
Oğlum ananı seveyim. Vallahi bu çok korkutucu duruyor.
Hepimize iyi, iyi, bir yerde iyi, iyi şekli gözüküyor.
Düz alan lazım. Düz alan lazım burada.
Bu iyi neydi?
Tamam o zaman yukarı çıkalım. Gel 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 binin.
Gel bir bin.
Bin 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 çabuk beyler.
Bindim.
Gelin abi.
Tabii onun öyle şey ışığı da var ya, önünüzü net görüyorsunuz.
Evet evet.
<laughs> Ben burada mahvolmuşum.
Vallahi var ya. Devran korkudan yine altına sıçradı.
Uf, yıldızlar çok güzel gözüküyor la.
Heh. Burada olmaz mı?
Tamam burası. Olur burası gel.
Ben de bir yemek yiyeyim. Kol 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 kol. Aha. Işık yan. <laughs>
Alan sonra bunu kaldırabiliyoruz değil mi Kerem? Yolun ortasına çünkü kurdun.
Tabi tabi.
Tamam.
Tabi tabi kaldırabiliriz tabi.
Helal lan sana. Vallahi iyi iş görüyor. Tamam arkadaşlar. Biz bu bölümü burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölümde yine buradan devam edeceğiz. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Videoları beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Aynen öyle.